Evet, şu anda İskenderun'a 2 kilometre uzaklıktaki Karaağaç beldesindeki Dostlar Kebabı'ndayız.
Beldesi. Dost.
İskenderun'da farklı bir kültür var. Burada bir kasaba geliyorsunuz. Kasaptan kağıt kebabı veya tepsi kebabı söylüyorsunuz ve bu hemen kasap gözünün önünde hazırlıyor. Daha sonra bunu hemen yandaki fırında pişiriyorsunuz. Burada çok alışılmış bir gelenek, hala da yaşatılıyor. Şu anda biz de bunu İskenderun'da en iyi yapan Dostlar kasabındayız. Şu anda ustamız bunu hazırlıyor. İsminiz ne acaba?
Özcan Kutlu.
Özcan Bey, bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
16 sene.
16 senedir kağıt kebabı yapıyorsunuz.
Evet.
Tabii bu işin hikayesi etten başlıyor. Etin çok iyi olması lazım.
Evet. Tabii.
Kağıt kebabını hangi etten yapıyorsunuz?
Dana koyun karışımı, kaburga.
Kaburgasını olacak özellikle.
Evet. Özellikle kaburgası.
Peki dana nasıl bir, yani örneğin erkek dana mı, dişi dana mı?
Erkek. Erkek dana ve erkek koyun. Bizim burada tabii.
Erkek koyun. Kesinlikle öyle olması gerekiyor.
Tabii.
Peki bilmediğiniz eti kesiyor musunuz? Alıyor musunuz?
Yok. Yok. Bizim danalar hepsi yerli.
Yerli.
Buranın yani bu bölgenin, Hatay'ın.
İthal bir şey kesmiyorsunuz.
İthal yok. Yok.
Kesmiyorsunuz. Peki kağıt kebabı o zaman tekrar edersek erkek ve koyun dananın kaburgasına hazırlanıyor.
Kaburga tabii.
Bunu nelerle peki bu eti karıştırıyorsunuz? Şu anda hazırladığınız bir karışım var.
Maydanoz, sarımsak, kırmızı biber. Bir de az bir şey soğan.
Az bir şey soğan. Karabiber karıştırıyor musunuz?
Karabiber de koyuluyor içine.
Anladım. Daha sonra bu karışımı kıymamızı da gösterirsek ikisini karıştırıyorsunuz. Kıymayı da gösterirsek
Suyu sıkalım çünkü biberin şeyi var, suyu.
beraber. Ha, biberin suyunu alıyorsunuz.
Tabii.
Evet. Şu anda bu karışımı etle karıştırıyorsunuz.
O lezzet olmak çünkü.
Daha sonra bunun özel bir kağıdı var. Öyle mi? Kağıt kebabında.
Tabii yağlı kağıt.
Evet, şu anda kıymayı koydu ustamız.
Pul biber.
Pul biber,
Karabiber. Bir de tuz.
karabiber, evet. Bir de tuz. Tabii bunların hepsi el yordamı. Siz ne kadar karıştıracağınızı biliyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii.
Nasıl, müşterileriniz mutlu oluyor mu? Beğeniyorlar mı?
Beğeniyorlar.
Evet.
Mutlu oluyorlar tabii.
Siz yaptığınız işi seviyor musunuz?
Tabii ya, biz yaptığımız için çok.
Severek yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Hilesiz yapıyorsunuz.
Hilesiz tabii. Bizde hile bile yok. Gözünüzde yapıyor.
Peki bir de tepsi kebabı var. Tepsi kebabının bundan farkı sanıyorum o bıçak kıyması oluyor tepsi kebabı.
<laughs> Abi soğan. O da olur. Evet, bıçak.
Şu gördüğümüz onun kıymasını bu bıçakla hazırlıyorsunuz.
Sık. Bir de soğan koyuluyor ona.
Soğan koyuluyor. Ayrıca soğan koyuluyor tepsi kebabı. O tepsiye basılıyor.
Tabii.
Ama felsefesi aynı, hemen hemen yakın.
Evet. Evet. Aynı.
Şu anda bunu iyice karıştırıyorsunuz.
Hemen yanınızda bir fırın var.
Evet.
Öyle mi? Fırına hemen bunu vereceğiz.
Evet, evet. Şimdi 15 dakika içinde olur.
15 dakika içinde hazır oluyor. Peki bunu özel olarak İskenderun'dan gelip yaptıran çok müşteriniz var.
Tabii tabii. Evet.
Siz de evlere gönderebiliyorsunuz.
Tabii sipariş.
Şimdi siz ne zaman, kaç yaşında öğrendiniz bu kağıt kebabı yapmayı? Özellikle şu kağıdını da gösterirsek çok sevinirim. Bu kağıda basıyorsunuz kebabı.
Evet.
Fırında pişiriyor. Fırında bu kağıt yanmıyor. Doğru mu?
Yok, yanmıyor.
Özel bir kağıt.
Tabii. İçeri geçelim mi?
Şu anda hazır örneğin. Şu anda kağıt kebabımız hazırlandı. Biraz sonra fırına verilecek. Fırında pişme süresi 15 dakika. Biz Özcan Bey'e öncelikle elinize sağlık diyoruz. Biraz sonra biz bu kebabı yiyeceğiz.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Piştiği zaman fotoğrafınızı sizlerle paylaşacağız. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.